Evet arkadaşlar, çemberde uzunluk konusunun ikinci videosuyla tekrar karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam edelim dilerseniz. En son soru çözüyorduk. Gene soru çözmeye devam ediyoruz. Şimdi bu soruda O merkezi ile T noktasını yani teğetin DM noktasını birleştirdiğimizde buranın dik kesiştiğini söylemiştik arkadaşlar. Merkezle teğetin DM noktasını birleştirdiğimizde orası her zaman dik kesişiyor. Şimdi OAB üçgenine baktığımda da dikten dik indiğine göre bir kere Öklit bağıntısını kullanabilirim. Öklit bağıntısı gereğince Öklit bağıntısı h kare eşittir p çarpı k'ydı. En çok kullandığımız formülü. Ben OT uzunluğuna h dersem h kare eşittir. P'miz burada 9 oluyor. Yani dik indiğimizde ayırdığı iki parçaya birine P dersem birine de K dersem 9 çarpı 4'ten h kare eşittir 36'dan h'ımız buradan 6'ya eşit olacaktır. Yani şu OT uzunluğu 6 birim geldi. Bu aynı zamanda çemberin yarıçapıdır arkadaşlar. O zaman burası da yarıçaptan gene 6 birim gelecek. Ve ben şu üçgende Pisagor teoremi yaptığımızda neyi bulabileceğim? Şu OB uzunluğunun tamamını bulabileceğim. İsterseniz OB uzunluğunun tamamına ben A diyeyim. A'yı bulmak daha kolay oluyor. A'nın karesi eşittir 6'nın karesi artı 4'ün karesi dersek A'nın karesi eşittir 36 artı 16'dan A kare eşittir. İkisini topladığımda 52 yapar. A da buradan kök 52. Yani o da 4 ile 13'ün çarpımından dışarıya 2 kök 13 olarak çıkması gerekecektir. Şu uzunluğun tamamı 2 kök 13'müş arkadaşlar. Onu bulduk. 2 kök 13 tamamıydı. O zaman şöyle yapalım. 6 ile x'in toplamı eşittir 2 kök 13 yapıyorsa biz x'i bulmak istiyorduk. 6'yı da diğer tarafa attığımızda x uzunluğu buradan 2 kök 13 eksi 6'ya eşit olması gerekecektir. Yani doğru cevap D şıkkı olacaktı. Hiç zaman kaybetmeden bir sonraki soruya geçelim. Buradaki soruda da gene bakın O merkezi ile C teğetin DM noktasıdır. Bunu birleştiriyorum ve burasının dik olduğunu söylüyorum. Şimdi verilenleri kullanalım. BC 8 birimmiş. Buraya 8 yazıyorum. OB 17 birimmiş. Şuraya 17 diyoruz. 8 ve 17'li olan özel üçgenimizde 8, 15, 17 özel üçgeni olacaktır. Şu özel üçgenleri bir kısaca yazmak gerekirse 3, 4, 5 üçgeni ve katları. Sonra tabi 6, 8, 10 bunun katıdır arkadaşlar. 3 katını alırsak 9, 12, 15 yapar. Ama esas olan 3, 4, 5 üçgeni ve katları. Diğer özel üçgenimiz 5, 12, 13 özel üçgeni. Diğer üçüncü özel üçgenimiz 8, 15, 17 ki burada zaten bunu kullandık. Bir tane daha özel üçgenimiz vardı. O da 7, 24 ve 25 özel üçgeni olacaktır. En çok kullandığımız 4 tane özel üçgenimiz bunlardır arkadaşlar. Bilmemiz gereken özel üçgenler bunlar. Eğer bunu bilmiyorsanız Pisagor yapmak zorunda kalacaksınız. Şimdi OC'yi 15 olarak buldum 8, 15, 17 özel üçgeninden. OC'de yarıçap olduğu için 15 birimdir. O halde buraya da 15 birim kalıp Demek ki AB'ye kaç birim kalacaktır arkadaşlar? 17'den 15 çıkartırsam 2 birim uzunluğu kalması gerekecektir. Bizden de AB istemişti. AB uzunluğu da 2 birim olunca toplamda 17'yi vermiş olacaktır. Geldik bir diğer soruya. Buradaki soruda da nasıl bir şey yapacağız? Şöyle yapmamız gerekiyor. Merkezden kirişe inilen dikme kirişi iki eşit parçaya bölüyordu arkadaşlar. Burada da gene merkezden kirişe indiğim dikme buradaki kirişi iki eşit parçaya bölüyorsa ben şuradaki kirişin her bir parçasına A dersem, buradaki her bir kirişin parçasına da B dersem, bu kirişin yani AC'nin tamamı ne olmuş oluyor? 2A artı 2B olmuş oluyor. Bizden de istenilen AC uzunluğuydu. Yani 2A artı 2B eşittir soru işareti. Verilen ne? O1 O2, yani şurayı bize 7 birim olarak vermiş. Bakın burada bir küçük çapta dikdörtgen oluştu arkadaşlar. O1 O2 7 ise A artı B toplamında o halde 7 birim yapması gerekecektir. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğundan dolayı. Bizden istenilen 2A artı 2B idi. Onu da 2 parantezine alırsam 2 parantezinde A artı B, A artı B'yi 7 bulmuştuk zaten arkadaşlar. 2 çarpı 7'den de istenilen uzunluk toplamda 14 birime eşit olacaktır. Peki bir başka sorumuza bakalım. Şimdi burada şuranın bir dikdörtgen olduğu verilmiş bize. OABC dikdörtgen, DC uzunluğu 4 birim, CO uzunluğu 6 birim. Buna göre x kaçtır? Şimdi benim gene burada yapacağım şey O noktasıyla E noktasını birleştirmek olacaktır. O noktasıyla B noktasını birleştirirsek bakın çemberin dışına taşmış oluruz. Yarıçapı kullanamayız. O yüzden biz öncelikle şurayı birleştiriyoruz. O ile E noktasını ki yarıçapı kullanabilelim diye. Yarıçapımız çeyrek çaplı yer, çeyrek çemberde yarıçapımız bizim 10 birim olarak verilmiş. O zaman burası 10 birim. Bakın şurası dikdörtgen olduğu için 90'dır. 6 var, 10 var. 3, 4, 5'in 2 katını alırsam 6, 8, 10 üçgeninden burası da 8 birimdir. Burası da gene yarıçaptır. Burası da 10 birim. Arkadaşlar şurası 10 birimse dikdörtgenin diğer uzunluğu da yani diğer uzun kenarı da 10 birim yapacağından dolayı x'e kaç birim kalmış oldu buradan? 2 birim kalmış oldu arkadaşlar. Geldik bir başka soruya. Şimdi bakın burada soruda herhangi bir çember yok. Burada çemberi kendimiz çizeceğiz. Sözel bir soru. Şöyle bir çember çizmeye çalışayım. AB kirişi x artı 8, CD kirişi 3x eksi 2. Şöyle bir tane kiriş çizeyim. Şu AB kirişi olsun.
Bir başka kiriş de çizersem o da CD kirişi olsun mesela. İki kirişi de vermiş bize x türünden. AB kirişi x artı 8, CD kirişi 3x eksi 2. 12 birim yarıçaplı çemberin kirişleriymiş bunlar. Şimdi burada da bir tane merkez tayin edelim. Şu da O merkezli çember olsun. CD kirişi O noktasına AB kirişinden daha yakın olduğuna göre. Şimdi bakın bunun uzunluğu şurası, uzaklığı. Diğerinin uzaklığı ise şurası. Hangi kiriş daha yakınmış çembere? CD kirişi O noktasına AB kirişinden daha yakınmış. Şimdi merkeze yakın olan kiriş daha büyük olacağı için CD kirişi AB kirişinden ne olmak zorundadır? Daha büyük olmak zorundadır. CD kirişin uzunluğunu bize 3x eksi 2 olarak vermiş arkadaşlar. 3x eksi 2 kirişi büyüktür diyorum. AB kirişinden, yani AB'nin de uzunluğu x artı 8 olduğu için x artı 8'den büyük olmak zorunda. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa attığımız takdirde 2x büyüktür 10'dan, her iki tarafı da 2 ile sadeleştirirsem x büyüktür bir kere 5'ten olması gerekiyor. Bu bir. İkincisi şimdi CD kirişi bir kere şöyle olmak zorunda. CD kirişi 3x eksi 2 idi. 3x eksi 2'nin çaptan daha küçük olması gerekiyor. En uzun kiriş çap olduğu için arkadaşlar çapımız 12 yarıçap, diğer yarıçap da 12 olduğu için çapımız 24 olması gerekiyor. Yani 3x eksi 2'nin de 24'ten bir kere kesinlikle küçük olduğunu söyleyebilirim. Eksi 2'yi diğer tarafa attım. 3x küçüktür 26'dan. Her iki tarafı da 3'e bölersem x de bu arada 26 bölü 3'ten küçük olmuş olacak. İkisini birleştirelim. X'i şöyle ortaya aldığımızda x 5'ten büyüktü ama 26 bölü 3'ten de küçüktü arkadaşlar. O halde x'e hangi değerleri verebilirim? 26'yı 3'e bölersem şöyle 8.6 küsür gibi bir sayı çıkacak. O zaman 5 ile 8'e kadar bütün değerleri verebilirim. 6 verebiliyorum x'e, 7 verebiliyorum. Hatta hatta 8 tam sayısına verebildiğim için x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamda 3 tane olması gerekecektir arkadaşlar. Diğer sorumuzda ise şöyle bir yarım çember verilmiş bu sefer. Bu çemberin yarıçap uzunluğu ne kadardır diye sorulmuş bize. Verilen ikizkenarlık AB kenarı ile AD kenarı 8 kök 3 olarak verilmiş. Onları da yazalım. Şuraya 8 kök 3 yazıyorum. Hemen ilk aklıma gelen şey merkezde teğetin DM noktasını birleştirelim ve burası dik olsun arkadaşlar. Burayı dik olarak yaptım. Şimdi burası yarıçap, burası da yarıçap olduğu için AOD üçgeni bir kere ikizkenar üçgen çıkmış oldu benim için. Peki ondan sonra ne yapabiliriz? Şöyle bir şey yapabilirim. Şu açıya alfa diyelim. Şuradaki açıda ikizkenarlıktan alfa olacak.
Buraya ne kaldı arkadaşlar? 2 alfa mı kaldı? İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıdan buraya 2 alfa kaldı. Bir de şu üçgene bakmanızı istiyorum sizden. ABD üçgenine bakacak olursanız ABD üçgeninde ikizkenar üçgendi. Şuradaki iki çizginin karşısına alfa geliyorsa diğer iki çizginin karşısı olan buraya da gene ne gelmesi gerekecektir? Alfa gelmesi gerekecektir. Büyük ihtimalle çoğunuz görmüştür ama ABO üçgeninde iç açılar toplamı 180'den alfa, 2 alfa ve 90'ı toplarsam alfa, 2 alfa ve 90'ı toplarsam buradan 180 gelecek. Yani 3 alfa eşittir. Bunu da bu tarafa atarsak 90. Alfa eşittir buradan 30 derece çıkacaktır. Şimdi alfamız 30 derece çıktığına göre 30 60 90 üçgenidir burası. Neydi 30 60 90 üçgenin özelliği? 60'ın karşısı 30'un karşısındakinin kök 3 katıydı. 60'ın karşısı eğer 8 kök 3 ise 30'un karşısı bir kere 8 yapacak ki zaten bu da yarıçap olacaktır arkadaşlar. Sormamış ama olsun, biz gene bulalım. 90'ın karşısı yani şurası da 8'in 2 katı, yani 30'un görmüş olduğun 2 katı olacağından burası da 16 birim yapacaktır. Bizden çemberin yarıçap uzunluğunu istemişti. Çemberin yarıçap uzunluğu görmüş olduğunuz gibi 8 birime eşit olacaktır. Gayet güzel bir sorudur. Bu soruya dikkat edelim arkadaşlar. Geldik bir başka soruya. Gene bir A merkezi olarak verilmiş soruda bu sefer. Merkezde hemen teğetin DM noktasını birleştiriyorum. Bir de bu A merkezden CB kirişine dikme iniyorum. Otomatikman burayı iki eşit parçaya bölmüş olduk. Buraya x dersem şuraya da x diyeceğim. Şu parça x artı 2 kadardır. O halde burası da x artı 2 kadar. Yani yarıçapımız x artı 2. Burası 4 ise burası da gene 4 birim yapmış oldu arkadaşlar. Peki şimdi bizden çemberin yarıçap uzunluğunu istiyor. Ben şurayı birleştirmeyi tercih edeceğim. Şurayı birleştirdiğimde yarıçap olacak. Yarıçapı da biz x artı 2 olarak bulduğumuz için buraya x artı 2 diyeceğiz. Hemen şu üçgende Pisagor yapacağım arkadaşlar. X artı 2'nin karesi eşittir x'in karesi artı 4'ün karesi. İçinde 4 olan bir özel üçgen düşünürsem 3, 4, 5 üçgeni geliyor benim hemen aklıma. X'e 3 vereceğim. O zaman burası da 3 artı 2'den 5'in karesi yapacaktır. 3'ün karesi 4'ün karesi topladığımızda neyi veriyor bize? 5'in karesini veriyor. Hiç açmamıza gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi x eşittir buradan nedir diyebilirim? 3'tür diyebilirim. Çemberin yarıçap uzunluğunu sormuş bize. Çemberin yarıçap uzunluğu x artı 2 olduğu için ve ben de x'i 3 olarak bulduğuma göre 3 artı 2'den çemberin yarıçap uzunluğu toplamda 5 birim yapacaktır arkadaşlar. Son uyarımızı da yapalım. Konumuzu bitirelim artık. Son uyarımızda şöyle diyor. Çemberin içindeki bir noktadan geçen en kısa kiriş bu noktada çapa dik olan kiriştir.
Şimdi bakın P noktasından geçen en kısa kirişi soruyorsak bu da ne olacaktır arkadaşlar? AB kirişi olacaktır. AB kirişi ne olacak arkadaşlar bizim için? O noktasından P'yi birleştirdiğimizde dik olan bir kiriş olacağı için merkezden kirişe inilen dikmede kirişi ne yapacak? İki eşit parçaya bölmüş olacaktır. Şimdi bununla ilgili örneğimizde çözüp artık konumuzu bitirelim. Yukarıda verilenlere göre A noktasından geçen en uzun kirişin uzunluğu ne kadardır? A noktasından geçen en uzun kirişi sormuş. En kısa kirişi sorsaydı nasıl olacaktı? Demin verilen uyarıdaki gibi. A noktasından geçen en kısa kiriş budur arkadaşlar. Soruda gerçi bunu sormuyor ama eğer A noktasından geçen en kısa kirişi sorsaydı biz şuna da isim verelim isterseniz. CD diyelim. En kısa kirişimiz CD kirişi olacaktı. Ondan sonra O ile C'yi ya da O ile D'yi birleştirip yarıçap yapıp şu üçgende ya da yukarıdaki üçgende Pisagor yapıp o kirişin bir parçasını bulup 2 ile çarpabilirdik. Ama bizden onu istememiş. En uzun kirişi istemiş arkadaşlar. A noktasından geçen en uzun kiriş çap olduğu için A noktasından geçen en uzun kirişimiz çapın ta kendisi olacaktır. Bakın burası O merkezli. Yarıçap 5 artı 3'ten 8 yapacağı için burası da 8 birimdir. Yani toplam kiriş ne kadar yapacak? 8 sol taraf, O'nun sol tarafı 8, sağ tarafı da 8 yaptığı için demek ki A noktasından geçen en uzun kiriş de 16 birim yapacaktır. Şimdi en kısa kiriş sorsaydı kaç yapacaktı onu da merak ettim. Onu da bulmaya çalışalım. Şurası bir kere yarıçaptan 8 birimdir. Buraya x diyelim, buraya da x diyelim. Hemen şu üçgende Pisagor yapalım. Tekrar söylüyorum, en kısa kirişi sormamış ama sorsaydı diye ben bu soruyu çözüyorum. X kare artı 5'in karesi eşittir 8'in karesi. X kare artı 25 eşittir 64 yapar. Bunu da bu tarafa attığımızda x kare eşittir buradan 39 yapacağı için x de buradan kök 39 yapacaktır arkadaşlar. İstenilen kiriş en kısa kiriş olsaydı CD kirişi olacaktı ki o da 2x'ti. 2 çarpı kök 39'dan en kısa kiriş 2 kök 39'dur. Bu en kısa kirişti. En kısa kiriş uzunluğu. Bu da en uzun kirişimiz arkadaşlar. Biz ikisini de bulmuş olduk. Evet. Bu konumuz da burada böylelikle bitmiş oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde de çemberde açılar işleyeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.